Sunumumuzu P P T dosyası olarak kaydetmeyi biliyoruz. Bunun dışında e, birkaç format daha var kayıt işlemi gerçekleştirebileceğimiz önemli formatlar. Bunlardan bahsedeceğiz. E, dosya menüsünden kaydet ve gönder diyerek dosyamızı P D F olarak kaydedebiliriz mesela. P D F X P S belgesi oluştur diyerek bunu e, bilgisayarımıza kaydettiğimizde bu P D F okuyucu programlar aracılığıyla açılmış olacaktır bu dosyamız. E, P D F'ye dönüştürmedeki amacımız şu olabilir. P D F dosyaları hemen hemen her ortamda, yani cep telefonlarında, tabletlerde, bilgisayarlarda vesaire açılabilen bir formattır. Ama P P T uzantılı bir dosya, yani PowerPoint dosyasının açılabilmesi için o programa ihtiyaç vardır. Dolayısıyla her bilgisayarda bu bulunmayabilir. Bunu insanların satın alması, para vermesi gerekir. Ama P D F okuyucular ücretsizdir ve hemen her bilgisayarda, cep telefonunda vardır. O yüzden içerikleri herkesin görebilmesi için insanlarla P D F dosyası uzantısında paylaşım yapabiliriz. Bunun dışında bir de kaydet ve gönder seçenekleri içerisinde dosya türünü değiştir seçeneği içinde PowerPoint gösterisi P P S X formatı var. Bu format da e, dosyamızın direkt olarak e, bir sunum formatında açılmasını sağlıyor. Bunu bir kaydedelim. Masa üstüne ve bunu e, dosyamızı buraya P P S X olarak kaydetmiş olduk. Ve buna çift tıkladığımda direkt sunu formatında açılır ve E S C'ye bastığımda da bu dosyadan çıkar. Yani dosya kapalı olur. Şu anda ekranda açık olan dosya benim çalışma sunusu iki adlı dosyam zaten. Ee, yani buna çift tıkladığımızda direkt sunum formatında açılmış ve direkt e, sunuyu kapatmış olursunuz. Hiç düzenleme moduna, PowerPoint programında düzenleme moduna girmeden e, dosyayı açmış olursunuz.